Merhaba arkadaşlar, İstasyon kanalına hoş geldiniz. Yanımda değerli arkadaşım Call of Duty'de de bahsettiği gibi Ateş ve Kılıç yapamadığımız için Warband çekeceğiz.
Merhaba arkadaşlar.
Onu da bugün ilk bölümünü çekmeye karar verdik. Hayırlı uğurlu olsun.
Artık şeyi kesebiliriz.
Merhaba yabancı. Mount Blade Warband'a hoş geldin. Oyuna başlamadan önce bir karakter yaratman gerekiyor. Karakterini yaratırken yapacağın tercihler karakterinin başlangıçtaki becerilerini etkileyeceği gibi oyunda karşılaşacağın güçlükleri de etkiler. Devam.
Arkadaşlar biz bir 30 bölüm falan çekeceğiz bunda.
Tercih.
Çünkü bu oyun yani uzarsa bilmeyiz ama yap yap bitmiyor yani. Sonsuza kadar gider o yüzden. Belli bir bölüm çekeceğiz. Uzarsa neden devam etmeyelim? Sevilirse ya da.
Çocukken yerel lordun koruması olan bir babanın maaşıyla fakir bir hayattan tırmandınız. Kolay değildi ve eğitim almak için çok fakirdiniz. Genelde sokaklarda kendini korumayı öğrendin, silahla veya silahsız. Dünyayı öğrenmeyi neredeyse konuşup yürüyebildiğin gibi başladın. Hayatın başlarında
Neydik?
bir asil hizmetkarı,
Bir sokak çocuğu mu olak, bozkurt çocuğu mu?
bozkır çocuğu olarak hadi biz görürüz tabii ki. Çocukluktan çıkan bir oğlan olarak kendi atında geniş bozkırlarda gezip çölün ve otun yollarını öğrendin. Bazen aç kaldıysan da bu ıssız dünyada usta bir avcı gibi izci oldun. Bir göçebenin hayatını yaşadığın bu süreci vücudunda sertleşip kaslarla güçlenmeye başladı. Daha sonra gençlik döneminde her zaman olduğu gibi hayat değişti. O dönem sen tabii ki de bir şövalyesin.
Neydik biz? Avcı olak mı? Sual silahlar ne olacağız abi? Avcı olak biz.
Sana birden olmuş gibi gelse de geçen zaman sonunda yetişkin oldun ve dünya gözüne farklı görmeye başladın. Sıradan insanların para için çabalanmasından hoşnutsuz bir halde kuralları bir kenara atıp yerel lordun şahsi ormanında avlanmaya başladın. Geyikler, domuzlar ve kazları avladın ve tezgah arkasından değerli etleri sattın. Nöbetçilerinin burnunun dibinde ağaçları kestin ve pek çok evi bu odunlarla tabii ki birkaç gümüş karşılığı ısıttın. Ama sonra her şey değişti. Kendi başına maceracılık yapmaya karar verdin. Seni bu karara iten sevdiğin birinin kaybıydı.
Ne kaybettin lan? Bize söylemiyor. Benim niye haberim yok? <laughs>
Eski hayatını bitirip maceracı olmaya niye karar verdiğini tam olarak sadece sen biliyorsun. Cevap olsun. Aklında tek şey var. O da kalamayacağın. Öyleyse sevdiğin birinin anılarını bu kadar acı dolu ve bu kadar yakınken değil, belki de yeni bir hayat sana ismini ağzına almaktan çekindiğin o kişinin adını onurlandırmanı ya da unutmanı sağlayabilir.
Arkadaşlar biz bu oyunu Osmanlı yamasıyla oynayacağız.
Aynen. Ona küçük mü yazıyor?
Evet. Bu arada ben Bahadır <laughs> yani soyadı Bahadır değil. <laughs>
Bunları 12-12 yapak.
Fazla zeki olmasak da olur. Bizim zekamız yeter. Oyundakinin zekasına gerek yok.
Aynen. Güçlü gelmeyi biraz arttıralım. Tekerli sıralar 31'miş, onları biraz arttıralım. Tamam.
Tek elli silahı attırıyoruz çünkü kalkan kullanacağız. Malum oyun gereği.
Arkadaşlar buradan siz istediğiniz ayarlayabilirsiniz.
Ama bence gerideki çok güzeldi.
Biz bunu ayarladık. Bir dakika, saç rengi sende. Bir bakayım, sen direkt 9'da oynuyorsun. Sende değişiyormuş aynen.
Bak şimdi sakal bu. Saçı da şu işte, saçı da bizim
Saçı yan gösterip profilden Aragorn, Tarator'un oğlu Aragorn.
bir saçı böyle yapmayı planladık. Siz istediğiniz gibi şu sağdan da her türlü özelliğini ayarlayabilirsiniz. Ama bu şekildeki şahıs bize benzemiyor yani. Kalradya adındaki diyar hakkında hikayeler anlatıp dururlar. Krallıklar arasında savaşlar yüzünden paramparça bölünmüş, fırsatçıları, şövalyeleri, maceraları ve haydutları kendisini çekip onlara büyük tehlikelerle birlikte büyük fırsatlar da sunan bu ülkede belki sen de geçmişini ardında bırakıp yepyeni bir hayata başlayabilirsin. Bu yeni ülkede özgür olacağını ve seçtiğin her yol her ne olursa olsun büyük maceraların seni bekliyor olacağını hissediyorsun. Bir gün Karladya ve krallıklarla ilgili anlatıla gelen olağanüstü hikayelerin etkisinde kalarak, tabii ki biz Osmanlı torunu olarak İstanbul şehrine giden bir kervana katılıyoruz.
İşte buraları okursunuz siz yani. Buralar çok uzun. Videoyu uzatmayalım. Önemli değil yani.
İstanbul şehrinin aynen başlamadan biteceğini haber veriyor falan filan. Tabii biz Bozkır çocuğuyuz.
Şehirde giderken işte biri bize rastlıyor.
Bu da bizim profilden görünüş gibi bir şey oluyor. Bakın arkadaşlar.
Tips.
Ben bunu alırım.
R ile yakınlaştırıyoruz bu arada.
Aynen arkadaşlar. İsterseniz kafadan böyle indirirler.
<laughs> 2, 1, 2 ya da farenin ortasındaki şey tuşuyla.
Aha. Glowing oğlu Jimmy. İyi misin? En azından hala hayattasın. Buradaki içinse aynısını söylemek zor. Geceleyin sokakları tehdit eden haydutlar sayende biraz azaldı. Lan bir tane öldürdüm lan da. Ama ne yazık ki bunun gibilerden daha çok var.
O da biraz aldı. <laughs>
Ha. Sana bir teklifim olacak. Ama önce başka bir yere bulaşmadan benim evime gidelim. Aha, eve attı bizi.
Eve attı bizi.
Tüccarla birlikte yakınındaki eve gittiniz.
<laughs>
Kapı eşiğinde bir süre durup sokağa olduktan sonra izlenmediğinize emin olduktan sonra kapıyı kapatıp konuşmak üzere yanına geldi.
Kanka bize eve attı adamlar. Dur bakayım. Arkadaşlar bu bölümde şey yapacağız.
Şimdi teklifime izin ver. Bu civardaki tepelerde her zaman eşkıyalar olmuş. Savaş, borç ya da şiddetle meyilli olma yüzünden haydutluğa başlamışlar. Ama yakın zamanda daha gözü kara davranmaya başlamışlar. Kırsaldaki sığınaklardan çıkıp şehre kadar geliyor ve burada kolay avlar bulmaya çalışıyorlar. Muhafız komutanı cephedeki savaşlar yüzünden olduğu söylüyor. Sokaklarda asayiş sağlayacak daha az adam kalmış ama bundan ne fikir çıkartmam gerek anlamadım. Bana göre en mantıklı açıklama haydutların bu duvarın arkasında gizlice sızıp cazip hedefler bulmalarını sağlayan şehir içinden bir yardımcıları olması. Ve sonunda geçen hafta kardeşimi kaçırmışlar. Ne yapayım?
Bu bölümde tüccarın kardeşini falan kurtaracağız.
Aynen.
İlginç. Yani videoyu bu kadar yani olacak.
Okuma.
Diğer bölümlerde inşallah daha uzun çekmeyi düşünüyoruz. Bu Q tuşuna basıp görevi öğrenebiliyoruz.
Q tuşuna basıp mesela bu benim görevimiz şu anda bu. Buradan ben taba basarım çıkarım. Ha, bizim İstanbul'umuz.
Taba basıp evet çıkıyoruz falan.
Şuradan bari hadi Seydiköy'e gidelim. Harita modundayız, tamam mı?
İleriki bölümlerde tabi
Ama o beni yakalarsa kötü olur. O beni yakalarsa kötü olur. Kaç.
hız hilesini kullanabiliriz. Çünkü uzun yerlere gitmemizi söyleyecekler.
Gönüllü topla 16 Osmanlı köylüsü. Helal olsun.
Tamam, şimdi bundan
Bize 5 dedi, biz 16 topladık.
şehre geri dönüyoruz gençler, hadi.
Yukarıdan göster bir profilden. İstanbul şehri.
Burası full Osmanlı.
Şurası Arapların olduğu yer. Aşağıda Suriyeliler var. Onlar da bizden sayılır artık. Şehir paraşütlükle boğuşuyormuş.
Buradan Han'a giderek ikinci Beyazıt'ın şeyi dalgalanıyor, şey duruyor burada. Peki haydutların peşine düşeceğiz yani, ne diyeyim oğlum ben şimdi. Ya
Haydutların peşindeyiz kardeş. Bunları geliştiririz ama
hileyle geliştiriliyor da şimdi hile kullanmak istemiyorum.
hilesiz oynayacağız biz bu oyunu.
Oğlum bu hangi köyün yakınlarına dedi?
Mehenelerim.
Ha tamam, önce şurada haydutlar var. Haydutlardan öğreneceğiz. 4 tane haydut var, gel lan buraya. Seni arıyordum, sen ve çetenin.
Ne istiyorsun B diyor bak bize.
Seni arıyordum. Ha, oraya ancak fidyeleri üzerinde serbest kalır. Yanında hiç gümüş getirdim. Hayır ama senin için çelik getirdim. Thug life yapar böyle. Adam sopayla dalıyor. Taş devrinden kalma. Hadi. Oğlum bunun torunu vardır lan.
Dayı bize geliyor bu arada. Biz de bizim aklımızda fena değil ya.
Oğlum üstündeki hayvan gibi duruyor. Deri şey. Ben bunları buradan alırım. Sence?
Alabilir mi bilmem. Bizimkiler zaten gelene kadar adamlar bizi öldürür de, döver de, sever de.
Aa. Kardeş. Tam bu sefer oldu.
Bunlar da sopalıymış ya. Birini daha aldım galiba.
Sen öldürdün.
<laughs> Bizim köylüler orada linç etti adamı. <laughs>
Meydan savaşı. Rastgele atayım mı oraya bir yere?
Git bakalım orada ne yapıyorlar. Öldü mü lan hepsi?
Hepsi öldü.
Tamam. Kayıplarımız. Aman canımı bağışla, canımı bağışla. <clears throat> Daha demin benim B falan diyordum. Bırak beni gideyim.
Bırak beni gideyim. Beni öldürmezsen sana yemin ederim uzaklara gidip bundan sonra anlatayım diye çalışacağım. Bana kaçınız gençlerle sen söyleyeceksin.
Ne diyor? <laughs> Sakin ol. Elini ayağını öpeyim yiğidim. O gencin kılına dahi zarar vermedim. Onu Seydiköy'ü yakınındaki
Barınakla tutuyorlarmış. Sana şimdi falan nasıl güzelce anlatacakmış.
Allah kahretsin. Onlar topla, bunları satarız arkadaşlar.
Kafamıza bir tane şundan toplayayım da. Kafamızı ben açık bırakmayı daha çok şey yaptım.
Kafayı açık bırak da bunları topluyoruz.
<clears throat> Daha sonra para edebiliyor çünkü.
Satarız. Seydiköy yakınlarında.
Tamam, buraymış şimdi.
Haydut sığınağı.
Dur bakayım, artmışmış bir tanesi. Oo, bak talimli köylü oldu, hadi gene iyiyiz. Şimdi bir dakika, aslında elime bir silah alaydım iyiydi. Ben kılıçla yapamayacağım. Ay, baltayla yapamayacağım.
Baltayla. Şey yap, kalkan al bence.
<clears throat> Tamam bir dakika.
<laughs> 10 dinarımız var lan.
İlk önce bizimkileri satak da. Vallahi iyi para etti ha.
Yok lan, bu da idare edermiş.
Tamam. Sat sat gitsin. O Zülfikar'ı alsana kanka.
Çok pahalı oğlum lan, 155 lira. Ha, alabiliyormuşuz Zülfikar.
Onu baltamızı satma, o bizim beylik baltamız. Babadan yadigar.
9 liraymış lan zaten, satsam bir fayda etmiyor.
Bir tane de Osmanlı şeyi alsana. Kalkanı ne kadarmış yukarıda var bak. Şurada.
Onlar ya 280 lira.
Al bence yani. Osmanlı kalkanı alak sonuçta yani. Tamam şimdi üstümüze bakak diye düşünüyorum.
Ya bunlar çok güzel de bunlar işte pahalı bak, 2800 lira falan filan. Herhalde bunları bile bile ucuz yapmışlar lan. Yamalar.
<laughs>
Ama cidden üstümüze daha rahat. Mesela eldiven lazım bak. Paramız var mı? 180 dinar ödüyor. Eldiveni 180 dinar kim öder lan? Neyse alalım hadi oğlum, hiç yoktan iyidir.
Tamam.
Fazla zamanımız yok yani, ilk videoyu zaten kısa keseceğiz. Şunu hemen yakınlaşalım bir.
Neyse adamımız en azından şekil şukul bir şey oldu. <laughs> Bu arada kanka CTRL'e boşluğa basınca hızlı gidiyoruz.
Zamanı hızlandırmak için yaptım. Hile yoktu yani.
Evet.
Saklandıkları yere ulaştın. Çapulcu henüz seni fark etmişe benzemiyor ve hala da fark etmeden geri dönebilirsin. Oraya alışma zorluğu dar bir geçitten aşağı saldırabilecek yalnızca bir avuç askerin olduğu ve saldırmaları durumunda atları geri getiremeyeceği anlamına geliyor. İlk saldırın başarısız olursa çapulcu kolayca kaçışlarını gerçekleştirmiş ve dağılmış olacaklar. Sığınağa saldırmak mı istiyorsun yoksa başka bir fırsat mı? Saldır lan.
Biz acımayız. Bizimkiler.
Oğlum bak, elimizde Zülfikar, solumuzda Osmanlı şeyi var ama geçiririm size, acımam. <clears throat>
Kanka bununla neyle koşuyorduk?
Koşuyoruz şu anda.
Ha?
Koşuyoruz şu anda.
O değil, normal böyle koşuyordun ya.
<clears throat> Aha.
O hangi tuşa basıyor?
Ya W. Bununla yürüme yok ki, kendi koşuyor.
Hı.
Ahey. Şimdi bak. Ben olmasam bizimkiler gider. Oğlum lan ilk taş devrinden kalma gibi geziyor.
Ha.
Ayağında ayakkabı yok fakir.
Yanımızdakiler hiç bize uymuyor değil mi? Olsun ama.
Ama olsun, bizim askerlerimiz ve Osmanlı torunları. Buradan alayım mı bir tanesini?
<laughs> En iyisi alma. Kafadan vurdu hala yaşıyor.
Yamuk gidiyor bak, gücü tam olmadığı için. Kaçma lan. Oha.
Sami yeter artık ya. Ben bakamıyorum. <laughs>
Ya yeter lan, en iyisi bu. Gelin lan buraya. Alacağım lan, kafaya koydum ben.
Alacağız zaten, zorlama yani diyeceğim mi?
Öldü.
<clears throat> Büyük ihtimalle yukarıda asker var.
İki taraflı saldırı. Kalkanı alıp git. Bir de bir şeyler atıyorlar. Taş mı atıyorsunuz lan bize? <laughs>
Oğlum lan Mezopotamya'da kavga çıktı, hadi gelin.
Bayburt'ta kavga çıktı.
3 ölü. Şehir nüfusu yarı yarıya azaldı.
<laughs>
Buradan çıkabilir miyim diye düşünürken. Taş atıyor. Vay. Taş atma.
Sis atma. <laughs>
Buradan bir tanesini alayım lan. Vurdum da ölmedi.
Vuruldu vurdu. 15 okumuz kaldı.
Lan adam.
Okumuz bu arada her savaş sonrası yenileniyor yani, o yüzden sıkıntı yok arkadaşlar, panik yapmayın. No room.
Onu ben öldürecektim eşek. Ben geldim, asker çıkmaz şimdi buradan.
Tipimize baksana abi.
Yok lan fantastik duruyormuş.
Kanman aldık. Ama saçımız çok iyi.
Allah.
Yanlış yaptım ya. Niye bastın ya?
C'ye basınca karakterini açıyor.
Hı.
Halleder onu.
Yukarıda adam çıkabilirsen yukarıda dur.
Onun için fazla uzaklaşmıyorum.
Şimdi tekrar buraya geliyoruz. Yani bir oraya bir buraya gitmektense siz bir yere belirleyin. Nasıl iki tarafta da adam çıkacak.
Uf. Her zamanki hayalimdeki evlerden bir tanesi lan. <clears throat>
Çapıcı evi. <laughs>
Çok güzel duruyor. Kardeşim demek ki ileride adam var bak bunlar bak. Oğlum atımızla niye gelemiyoruz ya?
Dar geçit diyor. Baksana dar geçit dediği yer bir oraydı ya.
<clears throat>
Arkadan biri bir şey mi attı? Bir baksana. Yok. Taş atıyorlar bize. <laughs>
Daha ileride krallıklarla savaşacağız da işte. Şimdilik böyle başlıyoruz. Rastgele fırlatacağım bunu. Allah Allah, savaş bitti.
Nereye gidiyorlar bu bizim gerizekalılar?
İleride adam vardır. Lan boş yere gitmez. Lan.
Kanka yakın dövüş yap ya.
Öyle.
Kaç. Öyle zor oluyor çünkü.
Gel lan buraya. Bırakın lan beni. Lan gelsene artık. Bak.
Bak ya.
Onu ben öldürecektim eşek. Bak onu ben öldüremiyorum. Ha bunun şeyi geldi.
Tüccarın kardeşi. Bulduk.
Eşkıyanın lafı kardeşim ona söz vermişim, tamam.
Bir şey yaptılar mı lan? Ellediler mi seni? Hepsini al kanka. Biliyorum bunlar iyi paraydı. Ne bulduysak aldık artık.
Bu kadar.
Bunları satalım sonra videoyu bitirelim arkadaşlar. <laughs> Normalde hileyle oynarsak bunlar umurumuzda bile olmuyor ama şu an.
Of. <clears throat> 15 dakika falan olmuş herhalde. Şimdi bir öncelikle pazar yerine gidelim. Zırh tüccarı. Al, alayına uçur şimdi şuraları. Bu arada ben
Kurutulmuş eti niye sattın abi? Grubumuz açılınca ne olacak?
alırız onları şimdi tekrar. Hepsini fırlatıyorum da. Tamam. Ama bakılırsa bu bizim baltamız değil miydi?
Baba yadigarı baltayı da mı sattın lan? Ha bizim. Onu satmıyoruz kardeş. Kurumuş etleri de al.
Kurutulmuş etleri de aldık.
Dükkan yapıyor bizim grup. Et lazım oluyor biliyor musunuz?
Şimdi burası iyi, bakalım alabileceğimiz güzel bir şey.
Üstümüze kıyafet alak, bu ne ya?
Bir dakika arkadaşlar, bu şehirde düzgün bir kıyafet yok.
İzmir şehrine gidelim. Arkadaşlar CTRL'ye basıp herhangi bir yere tıklarsanız direkt o bölgede oluyor. Göster. Ha böyle.
Mesela böyle arkadaşlar.
<laughs> Böyle.
<clears throat> Biliyor musunuz, ben bir şeye bakmak için mecbur.
Siz onu yaparsanız. Turnuvaya da katılak mı? Turnuvaya katıldıktan sonra bitirelim istersen
Fark etmiyor da. Tamam hadi katılalım.
videoyu. Ama üstümüze güzel. Şuna. Oo,
Bence çok karizmatik duruyordu.
şu güzelmiş aslında.
<clears throat>
Şuna baksana. Şu ortada ha.
Tamam bırak bırak. Yedi cücelere benzedi, elleme.
<laughs> Tight.
Eğer Osmanlı zırhı olsaydı şayet ucuz oluyordu ama Osmanlı zırhı yokmuş.
Turnuvaya katılalım ve videoyu ondan sonra bitiririz.
Katılalım hadi. Kendi üstüme bahis oynuyorum %10 dinar. Kendime güveniyorum.
Paraya ihtiyacımız var. Bas parayı.
Hadi bakalım. Oo yağmur ayı. Ay kargı verdi, ben bunu yapamam ki. Kardeş ben hangilerini öldüreceğim lan?
Hepsine de. Hangisi
En
hoşuna giderse.
Allah Allah Allah, o bizim gruptan bence. Yeşiller bana bunu alır mı? Bak böyle bir tane kafaya indiriyorsun ucuyla. Bunu kullanması gerçekten çok zor. Abi bir tane daha indirdim.
O şeydi galiba.
Kendi adamımıza vurdu.
Yerden kılıç var diyeceğim de kılıç yok.
O geçeyim bir tane kafa.
Gene mi öldürdü?
Bir tane daha öldürdüm. O bizim adam. Gel lan buraya. Öldürdü ya.
Değil mi?
Evet.
Evet.
Kendi üstümüze bahis oynuyorum tekrar. Son dakikada savaş.
Bas parayı. <laughs> Evet.
Aha benim aha bak alayım mı onu?
Bir de atımız olsaydı çok şahane iyi olurdu. Ne yapıyorsun abi sen?
Adama ben yapmadım oğlum, o yaptı.
O saldı, ne yapıyorsun ona diyor.
Kardeş ortada böyle dolaşmak var ya. Bir vurdum kırdım, nasıl iman gücü varsa.
<laughs>
Biri ok atıyor.
İman power.
Biri ok atıyor.
Ata bin, ata bin.
Koşamıyoruz ki hadi. Yıkın birazcık daha. Ben, at benden kaç. Oha lan karı lan bu.
Ata bin. İman Power arkadaşlar.
Alayım bunu. Aa, o bizdenmiş zaten. Tamam, öldürdüler. Tamam, hemen de kan şöyle yapalım.
<laughs> Benim telefonum çalıyor. Ben dışarıda konuşurum.
Şimdi aşağı ineceğiz. Evet arkadaşlar, bu arada ha iki grupmuşlar. Gel lan buraya. Dede git Allah'ın seni torunlarınla oyna sen ya. Adama bak gelmiş yanıma.
Bak 3.
Üzerim.
Oyna oyna. 3000 dinar kazanacakmışız.
Tamam. Hı hı. Oha lan. Üstünden bir şey sıyırdı.
Oha, ata bin ata.
Kardeşim aç arayı. Oha lan. Eğer eğlenirsem kötü olur arkadaşlar.
Sami ne yapıyorsun? Sen oynamayı mı unuttun?
Lan oğlum iki kişi.
Ne yaptın?
Oynama yapmadım. Şu eşeğim gelmesini bekliyorum. O bir gelse. Ama beni vurma abi. Allah.
Gel gel.
Ölmüyor ha.
Bak ikisini de öldürdü, gördün mü?
Ölecektik oğlum. Doğru diyorsun. Bundan. Küçük öyle.
Sonraki turda savaş. İki savaşçıdan oluşan iki grup.
Oğlum bizde niye ok yok? Ben sana onu sorabilir miyim?
Sanki oku da çok iyi kullanıyormuş gibi var ya. Al lan.
Lan.
Gel gel buraya gel. Kaçma gel. Gel hele gel gel.
Gel öldürürüm bu sefer. Ölmüyor ya. Şuna bak var oku.
Ne yaptın lan o uçak çıkardı. Biz tahta kılıçlı. Bu arada farenin sağ tuşuyla savunma yaparsınız. Öldürdük. Bir savaşçıdan oluşan iki grup galiba biz 8 ki öyle.
Heh. Oğlum ben bunu alırım ya.
Hayır. Daha demin de iki kişi. <laughs>
Millete karşı bir şöyle artistlik yapalım. 3000 lira kazandık.
3000 dinar.
Helalinden. Bakalım bir de hemen şu görev alıp bitirelim. Çünkü fazla oldu zaten.
Aşağıdan çağırıyorlar.
Kimse yok.
Tamam.
O zaman
Videoyu burada bitiriyoruz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.